Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya kısa bir tekrar testleri nüfus konusuyla devam ediyoruz. Nüfus konusu TYT'de önemli bir konudur. Genelde bir soru çıkacaktır. Yani %99 soru çıkma ihtimali olan bir kısımdır. Evet, tarihsel süreçte dünya nüfusunun hızla artış gösterdiği 3 büyük sıçrama dönemi yaşanmıştır. Bu sıçrama dönemlerini dikkate alırsak, bir, insanların araç gereç yapımını öğrenmesi kısmında, alet yapmayı öğrenmesi kısmında dikkate alıyoruz. Bunun yanında baktığımızda tarım kısmı ve sanayileşme ile birlikte 3. sıçrama dönemi gerçekleşiyor. Tabi tarım ikinci olarak dikkate aldığımız dönemi kapsıyor. Burada birincisi üzerinde durursak ne oluyor? A şıkkı insanların kesici aletleri yapmayı öğrenmesi birinci sıçrama dönemi, tabi hızlı artış gösterdiği 3 dönemden ilki olarak dikkate aldık. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, aşağıda verilenlerden hangisi gelişmiş ülkelerin nüfus özellikleri arasında gösterilemez? Doğal nüfus artışı dediğimiz doğum ve ölümler arasındaki orantıdır. Gelişmiş ülkelerde doğal nüfus artışı düşükken gerçek nüfus artış hızı daha yüksektir. Orada göçler işin içine girmektedir. Ortalama yaşam süresi uzundur. Kent nüfus oranı kır nüfusuna göre daha fazladır. Tarım sektöründe çalışanların oranı azdır arkadaşlar. Daha çok hizmet ve sanayi gibi sektörlerde çalışır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Kişi başına düşen gelir de gelişmiş ülkelerde daha yüksektir. Evet, üçüncü sorumuzda bir ülkenin nüfusunun yapısal özelliklerine bakılarak o ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında çıkarımlarda bulunabilir. Buna göre aşağıdaki özellikle 3 öncül verilmiş. Özelliklerinden hangileri ülkelerin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi verir? Çalışan nüfusun sektörel dağılımı, hizmet mi, sanayi mi, tarımda mı daha çok çalışıyor? Bu bize bilgi veriyor. Aritmetik nüfus yoğunluğu direkt bilgi vermez. Çünkü o alanda nüfus yoğunluğunun fazla çıkması ki yüz ölçümünün küçük olmasına da bağlı olabilir. Örneğin Türkiye'den bir örnek verirsek. Tabii ülke diyor ama ben biraz daha akılda kalması için bu örneği veriyorum. Türkiye'de baktığımızda Yalova'nın nüfus yoğunluğu oldukça fazladır. Ankara'nın ise ona göre daha azdır. Yalova mı Ankara mı daha gelişmiş? Ankara. Yani gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez çünkü Yalova'da yüksek çıkmasının sebebi yüz ölçümünün küçük olmasıdır. Nüfusun eğitim durumu yine bana gelişmişlik hakkında bilgi verir. O yüzden 1 ve 3, yani doğru cevabım E şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi nüfus sayımının amaçlarından biri değildir? Şimdi mesken tipleri dediğimiz işte çatısı, pencereleri, bunu belirlemek açısından nüfus sayımı yapılmaz. Ama nüfusun eğitim durumu, cinsiyet durumu, kır ve kent durumu, çalışma durumu, bunun yanında baktığımızda işte yaş durumu, bunları belirlemek için nüfus sayımları yapılabilir ama mesken tiplerini belirlemek amaçlar arasında değildir. Evet, beşinci sorumuza geldik arkadaşlar. Tarihsel süreç içerisinde dünya nüfusunun hızlı bir şekilde artış gösterdiği 3 dönem ki az önceki sorumuzda vardı 3 sıçrama dönemi. Bu dönemlerden üçüncüsü sanayi devriminin gerçekleşmesiyle yaşanmış.
Buna göre nüfus artışı haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangisine daha fazla yaşanmıştır? Yani sanayileşmenin daha yoğun olduğu bir yer istiyor benden. Ki 2 numara Avrupa kısmı. Yine Afrika'da 3 numara verilmiş. Hindistan verilmiş 4 numara. 5 numarada Avustralya'nın kuzey kısmındaki bazı ada alanları verilmiş ve özellikle bu kısımda baktığımızda dağlık bir kısım olarak işte Şili'nin ve Brezilya'nın bir kısmı dikkate alınabilir. Ki bu alanda baktığımızda 2 numara doğru cevabım oldu. Çünkü sanayileşmenin daha fazla olduğu bir alan olarak karşıma çıkıyor. Evet, bir kısa tekrar testinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.